Sektör kısıtlaması yok. Dalavere ise çok. Burada mesleklerin, sektörlerin hurdasını, hilesini ortaya çıkarıyoruz. Dalavere başlıyor. İstanbul'da binlerce taksi var ve milyonlarca o taksiye binen yolcular var. Peki bu taksiciler o vatandaşları, o yolcuları nasıl dolandırıyor?
Taksici her türlü dolandırır. Her türlü kandırır. Her türlü senin paranı alır. Türk olma yeter. Selamünaleyküm deyip de içeri girme amına koyayım ya. Üf. Hello da baba. Yani şu <laughs> anladın mı? Enerji de, o enerjiyi müşteri sana veriyor zaten. Ya hello ya, en çok sevdiğin kelime taksinin hello. Türk'ün yaşadığı. Ben buradan istedim de o buradan gitti. Ulan gerizekalı bir kilometre fark var. yirmi lira fazla versen ne olur? Dolandırma bu değil. Hani insanlar diyor turist aldı diyor İstanbul'u gezdirdi. La oğlum öyle bir tane iki tane çıkar. Gerizekalı iki tane tünel yapan, iki tane köprü yapan, bir tane iki tane çıkar.
Yani taksici deyince insanın aklında işte nasıl dolandıracak? İşte şerefsiz, pezevenk, yavşak, ibne. İnsanların aklında hep bunlar var. Turisti alacağım diye yerli yolcuyu almayan insanların yüzünden bizim adımız çıkıyor. Aranızdan ayıklayın diyorlar bunları. Ben nasıl aranızdan <laughs> ayıklayayım bunu? Benim bir yetkili miyim ben? Elimde benim bir belge mi var veya ne bileyim denetleyecek olan merci ben miyim? Benim meslektaşım ama yani ne yapabilirim ki?
Havalimanına gideceksin. Odandan arıyorsun. Saat beşte bana bir taksi gönderin diyorsun. Resepsiyonist size diyor ki tabii diyor gönderirim diyor. Fakat diyor taksi ücreti İstanbul Havalimanı için diyor iki bin T L diyor. Tamam diyorsun. Anlaşmalı olduğu taksici grupları var. Onu arıyor. Bana bir araba gönder. Havalimanına gidecek araba. Ortalama fiyatı belli. Havalimanı fiyatı beş yüz elli altı yüz T L. Ama havalimanı arabası boş dönmemek için dört yüz T L'ye bile giden var. Senden iki bin lira alıyor. Taksiciyi dört yüz T L'ye havalimanına gönderiyorlar. Benim şoförüm vardı bir tane. Şu kadar bıdık bir şey. Yastıkla gelir. Yastığı koyar. Yani kafana koyduğun yastığı o götünün altına koyar öyle. Ya adam küçücük küçücük. Sana yemin ediyorum her gün üç yüz liraya dört yüz liraya evine gidiyor. Helal para. Helal para bu. Bir takside şu an bin lira iki bin lira kazanıyor. Çaldın. Çaldın. iki bin lirayla ben evime gidiyorum. bin beş yüz çalıyorsun. Yok işim tuttu. Ah tuttu. Nerede işin tuttu? İstanbul'da nerede işin tutacak?
Şimdi ben de taksi kullanıyorum. E, o taksiye binmekle, yani vatandaş olarak benim hatam ne? Yani bir taksici abi beni nasıl dolandırabilir?
Dolandırılacak adam gözünden bellidir her zaman. Gelir yanına, abi merhaba biz buraya gideceğiz der, telefonu gösterir. Bakarsın kilometresine, bakarsın trafiğine. Eğer niyetin art niyetliyse, niyetin dolandırıcılıksa yüz liralık yola bin lira fiyat verirsin. Adam sana der ki sekiz yüz lira olur mu? Olur dersin, alır götürürsün. Yeter ki yolcu dolandırılmaya müsait olsun. Affedersiniz de çok salaksa yolcu herkes dolandırır. Salak bir insansa dolandırır yani. Biraz da akıllı olacaksın. İstanbul'da yaşıyorsun, mega kentte yaşıyorsun. yirmi milyon nüfuslu İstanbul. Her milletten insan var. Azıcık gözünü açacaksın. Azıcık akıllı olacaksın. Bazı şeylerin bilincinde olacaksın. Yol bilmezler. Nereye gideceğini bilmezler.
Nereden gidip nereden çıkacağını bilmezler. Şoför nereye götürürse o adam oraya gitmek zorunda. Yani Ataköy'desin, Bakırköy'e iki kilometre. E bu sefer ne yapıyorsun? Zaten sinirlenmişsin, gerginsin. Hop E beşten dönüyorsun, Zeytinburnu'ndan tekrar Bakırköy'den geliyorsun, Ataköy'e gidiyorsun. Oldu mu sana bir üç yüzlük? Ablacığım burası mıydı? Çok teşekkürler. Bak nasıl memnun oldu. Demek ki öpeceksin yani, <laughs> anladın mı? O adam götürüyor buradan bir buçuk saatte. E ben götürüyorum bir dakikada. Ben böyle çok bahşiş aldım. Yani Taksim'den aldım, Sultanahmet'e bırakıyorum. Taksimetre seksen lira yazıyor. Vallahi dört yüz lira atıyorlar. Diyorum bu adamları ne öpmüşler ki bana bu parayı veriyor.
Şimdi biz taksicilerin aslında birçok şeyini biliyoruz. Peki bu bildiklerimiz haricinde taksiciler arasında nasıl dalavereler dönüyor?
Yine böyle arkadaşlarla bekliyoruz. Bir müşteri geldi. Sıradaki araba aldı gitti. Aradan bir saat geçti. Tekrar geldi. Ne yaptın? Dedi yüz dolar koydum dedi. Nasıl koydun oğlum? Eyvallah yirmi dolar otuz dolar diyoruz alıyoruz ama yüz dolar nedir? Sen dedi nereden gidiyorsun? Sultanahmet'ten aldın yolcu. Unkapanı'ndan çıkıyoruz, Taksim'e doğru gidiyoruz. Olmaz dedi. O yoldan gidiyorsun ama kameraları gösteriyor musun dedi yolcuya. Yo dedim. Niye? O kameraların hepsi para dedi. Nasıl para dedi? beş dolar dedi. Nasıl beş dolar oğlum? dört tane oldu yirmi dolar diyor. Kameralardan geçerken müşteriye diyormuş ki bunların hepsi de paralı. Bu sistemde şimdi camdaki şeyi gösteriyor ya. Bunlar diyor para buradan çekilir otomatik. H G'sinin ne olduğunu anlatıyor pezevenk. Bir dakikalık yola gideceksin. Adama neler anlatıyorsun? Adamın aklını bulandırıyorsun yani. Abi Taksim'e giden kadar adam binlik oluyor ya. Adam binlik oluyor abi ya.
Ya şu soru benim çok kafamı kurcalıyor. Şimdi taksiciler ve köprüler. Yani ikisi arasında bir bağ var fakat bu bağın ne olduğunu biz hala çözebilmiş değiliz. Nedir abi bu bağ?
Köprü biraz sıkıntı abi. Köprüden geçtin boku yedin abi. <laughs> Yabancıysan boku yedin abi. Müşteri diyor Kadıköy. Wow, business. Müşteri bir afallıyor. Neden business'ım yani? E, bilinç expensive yani, <laughs> anladın? Çok pahalı yani. Ulan Kadıköy'e gidiyor iki yüz elli lira, üç yüz lira köprü parası.
Arabanın içinde oturuyorum Sultanahmet'te. Uber, bir taksi gibi uygulamalar var. Yolcu bekliyorum. Hemen yanımda da farklı bir taksici var. Yolcu geldi. Kendisi dışarıda olduğu için direkt yolcuyla muhabbete girdiler. Klasik soru, eğer yolcu sana hello diyerek geldiyse, hi diyerek geldiyse işin rengi değişir. Direkt dikkat kesildim o tarafa. Sabiha Gökçen'e gideceğini söyledi yolcu. Taksici tamam kabul etti. Lakin çok trafik var dedi. Avrasya Tüneli'ni kullanacağım dedi ve bir saat zaman gösteriyor. iki bin beş yüz T L dedi. Yolcu iki bin beş yüz T L çok, iki bin iki yüz lira olur mu dedi. Olur dedi taksici. Yolcuyu aldı. Tam bagaja koydu valizleri, eşyaları. Hemen önünden Sabiha Gökçen'in arabası geçiyor. Abi dedi müsait misin? Müsaitim. Durağa mı gidiyorsun Sabiha Gökçen'e? Evet abi. Abi şu yolcu dedi yedi yüz lira vereyim götürür müsün dedi. Götürürüm dedi. Direkt adamın cebinde bin beş yüz lira parası kaldı. Kontağa bile basmadı. Arabayı bile çalıştırmadı.
Havalimanı taksicisi adamın pasaportunu alıyor. Köprü gişesindeki karakola, tuvalete gidiyor. Geliyor, onaylattım efendim diyor, buyurun diyor. Nasıl çıkacağını, hadi ne olduğunu ne bileceksin. Yabancısın. Adam rica ediyor taksici. Abi diyor patlıyorum diyor, çok kötüyüm diyor. Bir tuvaletinizi kullanabilir miyim taksiciyim diyor. Arabada da yolcu var diyor. Yani e, polis de diyor ki geç kardeşim hemen diyor, işini bitir hemen git diyor. Tuvalet mi lan burası da demiyor yani, adam köprünün başında yani, anladın mı? Gidiyor geliyor, adam da pasaportunu alıyor. İçeride de bunu ayarlıyor.
Pasaportunu sen al. Ben onaylatacağım diyorsun. Karakola giriyorsun. Geliyorsun. Arabana biniyorsun. Gidiyorsun oteline bırakıyorsun. Taksi parası beş yüz lira. Köprü parası üç yüz lira. E bir de onay parası var elli dolar. Allah senin belanı vermesin ya. Bu nasıl bir sistem ya? Bu yani nereden çıkardım karakola git falan pasaportunu al.
Şimdi ben taksiye bindim ama cüzdanımda sadece kredi kartım var, nakitim yok. Ya bir taksici o post cihazıyla beni dolandırabilir mi? Yani bunun yöntemi var mı?
Misal veriyorum. Sen dağda çobansın. Kimliğin var. Senin adına ben post cihazı alıyorum. O post cihazını İstanbul'a getiriyorum. Herhangi bir taksiye. Taksici yolcunun kredi kartından çok fazla çekim yapıyor. Yani yüz lira için bin lira çekiyor. bin lira için on bin lira çekiyor. Yani şikayetçi oluyor ama para bir kere hesaba yatıyor. Sarı çizmeli Mehmet abi. Post cihazı kimin? Atıyorum dağda bir tane çobanın adına kayıtlı. Adamın hiçbir şeyden haberi yok.
Kredi kartından bir tanesi İstanbul Havaalanı'nda çekim yapamamış mesela. Bunu görüyor yolda. Diyor ki sen diyor çekim yap diyor. Benimki diyor slip vermiyor diyor. Post cihazı slip vermiyor diyor. Tamam diyor sen diyor çek, sıkıntı yok diyor. Turistten kartı alıyor. on bir bin lira turistin kredi kartından çekim yapıyor. on bir bin lira. Buna da diyor ki bin beş yüz lira çektim ben diyor. Al diyor sen diyor bin lirasını diyor. yedi yüz liraya gelmiş zaten taksi. Al diyor bin beş yüz lira çektim diyor. beş yüz lira sana vereyim diyor. Sen diyor sesini çıkarma diyor. Ondan sonra bu turist otele şikayet ediyor. Böyle böyle benim kredi kartımdan bu kadar para çekilmiş diye. Götüren arkadaşı buluyorlar. Götüren arkadaş da diyor ki benim diyor slip diyor arızalıydı diyor. Post cihazı arızalıydı diyor. Arkadaşı çektirdim diyor. O da diyor hani bin beş yüz lira çekmiş diyor. Bir bakıyorlar hesaplara, hakikaten on bir bin lira çekmiş. Bu da geri iade olmuş.
Abi birkaç yerde e, benim de kulağıma çalındı. Taksiciler arasında sistem dolandırıcılığı diye bir şey işliyor. Ya bu nedir bu sistem dolandırıcılığı?
Şimdi sistem dolandırıcılığı nasıl? Sistemden yolcuyu alıyorsun. Nereye gittiği hiç önemli değil. Sistemdeki insanın yabancı olması önemli. Burada dikkat edilecek şey yabancı. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Uber çalıyor, Uber'e basıyor. Aa diyor Türkmüş diyor. İptal ediyor. Ah bir tane daha çalıyor. Wow anla. Yabancı. Kesin Rus'tur ya da Ukrayna'dır. İsmine göre de pezevekler yerlerini bilirler. Şehirlerini bilirler. Tık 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 tık. Alır. Okey. Hello. Hello. Oh, tık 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 tık. on dakika sonra. Goodbye. E, money system. Okay, no problem. Müşteri gidiyor. O ara el sallar. Şimdi kaç paraya gitti oraya? yüz liraya. Bu insanın kredi kartı bunda işli mi? İşli. Kaç para yazarsan alırsın. Ne yazarsan alabilirsin. Ne yazarsan alabilirsin. Onu bir e, zannedersen bir limiti var. Geçen de sordum da abi dedi hani öyle açık değil ama dedi. bin beş yüz, iki bin, üç bin artık o müşteri ne kadarlık yani limit koyduysa o kadardır. Ulan adam yazdı bin lira. bin lirayı çekti ya. bin lirayı çekti ya. Ve bunun müşteriden bir haberi yok. E diyorum oğlum şey gelmiyor mu? Ya bu şikayet gelmiyor mu? Benden fazla fazla çekmiş bu plakalı bu şoför. Yok dedi abi. Ben dedi bir senedir böyleyim. Nasıl böylesin oğlum? E bunda oluyor mu? Bir takside. Onda da oluyor abi. Nasıl oluyor? Yabancı olsun yeter kanka diyor. Veya diyor kapıyı diyor kapasın diyor sistem çeker diyenler diyor. Türk de olsa hiç fark etmiyor diyor. Sen bindin arabaya. Türksün. Sistem ödeyeceksin değil mi? Bana diyorsun ki sistemden ödeyeceğim. Abi trafik var. Sistem otomatik yazar sana gönderir diyor. Oğlum öyle bir şey yok. Sen yazacaksın. Müşteri görecek. Müşteri onay verecek. Gelecek. Müşteri gidiyor. Artık şimdi onay vermediği zaman da ne oluyor biliyor musun? Biraz bekliyor. Çünkü orada kredi kartı seçtiği için müşteri onu otomatikman yani onay vermese bile çekiyor. Müşteri gidiyor. Yazıyor. Kaç para? Atıyorum yedi yüz lira. yedi yüzünü yazıyor abi. bir, iki, üç, dört, beş sayıyorsun ya.
yirmi saniye sonra hop para hesabında. Çok acayip, çok enteresan. Bu insanlar güven meselesiyle alakalı aslında. Hani güveniyorsun, güveniyorsun, güveniyorsun. Ulan tamam da bu adam sana güvenmiş de pe- pezevenk niye adamın parasını çalıyorsun yani?
Şimdi tırnakçılık diye bizim duyduğumuz bir şey var. Böyle hızlı para sayarken aradan parayı alta koyuyorlar ve bir şekilde o parayı alıyorlar. Ve bunu bir ara bir haberde gördüm. Bir taksici e, bunu yaparken yakalanmış. Taksiciler arasında var mı tırnakçılardan?
Hanutçu dediğimiz kişiler vardır. Müşteriyi bulurlar, arabana oturttururlar, kendisi de oturur. Bu eşlik eder buna. Nereye kaç kilometre gittiği hiç önemli değil. Götürürler. Finalde gideceği yerden yaklaşık bir yirmi otuz metre, elli metre geride seni durdurur. Önde oturur o çocuk. Okey diyor, taksi parasını alalım der. Taksi parasını adam çıkartır. Euro, şey, T L, lira der, dolar der. Artık o varsa lira der, okeydir. Tırnakçıların paraları hazırdır. Beşliği vardır, onluğu vardır. Şimdi T L'ye yakın olan renkler vardır. Hani onluğu koyarsan iki yüze verirsin. Adam iki yüz lira veriyor iki tane. Sen diyor crazy, kafayı mı yedin diyor. Bu ne diyor? Parayı adama atıyor mesela. İki tane onluk verdim bana diyor. Nasıl? Ulan ben görüyorum. Lavuk aldı iki tane iki yüzü attı yani. Oturdu ayağının altına attı yani. Çıkardı buradan. Dedi sen crazy dedi. Yani ışıklar yakmak yok. Parayı görmeyecek. Yani asbelkader görebildiği kadar. Diyor sen diyor al diyor bunu. Bana diyor dört yüz lira ver. dört yüzü yine verir. Hop der. Bu ne der? Change. Sen polis bir dakika. Turist şaşırıyor. Bir sefer de diyor sahte para verdin. Abi dört yüz aldın aşağıya koydun. Tırnağını koydun. Tamam kandırdın. Bir dört yüz daha aldın sahte dedin onu da koydun. Bir dört yüz daha alıyorsun sonra bin iki yüzü koydun. E ben diyor geldim diyor. üç yüz de bana ver. bin beş yüz. Bir kilometrede bin beş yüz T L. Taksi parası. Ya taksimetre açılmıyor bu gibi konularda.
Ama bu işi yapan insanların zaten klasik tipleri bellidir. Şimdi her taksicinin ya buradadır parası ya arabasının cebindedir parası. Başka bir yerde olmaz. Şimdi şu paranın şu iki yüz gerçektir. Şu iki yüz gerçektir ama şunların hepsi sahtedir. Ya da arka arkaya ara ara. Ben bu paranın dizilimini bilirim. Yolcu bana iki yüz lira verdi. Ben direkt parayı buraya koydum. Sonra buradan çekerim bu parayı. Ya derim ki hanımefendi, beyefendi verdiğiniz para sahte. İşte şu sahte. Şunu değiştirin. Kadın değiştirirken hop bir daha gösteririm. Bu sefer öbür parayı çekerim. E bu da sahte. Siz paranızı bir kontrol edin derim. Bu sefer karşımdaki yolcuyu bile suçlu çıkartırım.
Paranın nerede olduğunu bilen adam tırnakçı. Lan sen bunun ne cesaretle bunu atıp bunu buradan çıkarıyorsun. Hani bir karıştırsa beş yerine onu alsa gitti.
Zamanın bir tanesinde bir şoför arkadaşla beraber çalışıyorduk. Akşamleyin arabayı aldım ondan. Akşam saat yedi sekiz gibi beni aradı. Neredesin dedi. Koca Mustafa Paşa'dayım dedim. İşte o da Fındıkzade'de bir yerdeymiş. İçmiş. İçtikten sonra beni aradı. O zamanlar yövmiyeleri ben topluyordum. İşte ben sana diyor kaç para verdim diyor. yüz lira verdin dedim. O zaman işte hatırlamıyorum geçmiş zaman. Kendime kaç para aldım sence dedi. Dedim ne bileyim sen bilirsin dedim yani. Kaç para aldıysan aldın. Bereket versin dedim. De koy cebine. Kendime dedi beş yüz lira aldım dedim. Dedim nasıl becerdin? O zaman beş yüz lira almak imkansız bir şey yani kendi yövmiye olarak. Nasıl aldın dedim. Bunu nasıl becerdin dedim. Bir tane turist alıyor. Turisti Atatürk Havaalanı'na götürüyor. Turistten dört defa parayı dediğim yöntemle change edip geri veriyor. Tekrardan turistten parayı alıyor.
Arkadaşına mesaj çekiyor. Sen diyor beni ara diyor beş dakika sonra. Bir küfürlü konuşmaya başlıyorlar. Bir bağırarak konuşmaya başlıyorlar. Şimdi yandakini tanıyorum. Hani tamam eyvallah o tırnağı mırnağı yapıyor her şeyi koyuyor ama niye şimdi durup dururken hani arkadaşıyla kavga ediyor? Tak Taktikmiş bu. Müşteriyi korkutma taktiği. Arabaya vururlar, işte onu yaparlar, öldüreceğim lan seni, işte küfür ederler. Müşteri Türkçe konuştuğun için seni anlamayabilir. Ama senin sinirini, senin öfkeni, ulan diyor bu ne derse vereyim ya diyor arkadaki, kavga edeceğiz yoksa diye. Bu sefer turist düşünmeye başlıyor. Ne kadar diyor? iki bin lira diyor, ver diyor diyor. Ya aman. Oğlum sakin ol. Sana yemin ediyorum adam eli titreye titreye parayı verdiğini biliyorum ya. Korkudan. üç yüz dolar dedi, üç yüz dolar titreye titreye verdi. Dayak yemeyeyim diye. Şimdi onun o tepkisi, arkadaşıyla konuştuğu tepkisi arkadaki müşteri öyle bir tedirgin ediyor. Ya bunlar da geri zekalı abi, yolda yürürken yani insanlara taksi diyor, gel diyor, ben diyor seni götüreyim diyor. Siz niye inanıyorsunuz abi? Senin şehrinde böyle mi yapıyorlar? Burada niye inanıyorsun? E kabiliyet, bu tırnakçılık, bu sahte, bu hanutçular dört tane dil konuşuyorlar. İngilizce ana dili. Bunu yapan çocuğun yemin ediyorum İngilizce ana dili. Birkaç da öyle bir kavgalar, küfürler böyle İngilizce falan. Bu adam korkuyor. Bu adam korkuyor veya kadın ne isterse veriyor. Ne isterse.
Abi biz bir de taksiye biniyoruz. E, taksimetreyi açıyoruz, açtırıyoruz. Ama şimdi kafamda şöyle bir soru işareti de var. Yani taksimetrelerde bir dolandırıcılık söz konusu olabilir mi? Ne bileyim alttan bir düğmeye basarsın. Ne bileyim yanına mıknatıs koyarsın falan. Var mıdır böyle bir şey?
Eski taksimetreler alttaydı, böyle ince falan vardı. Onlara bir cihaz bağlayıp kimisi kornaya basınca, kimisinin altında, koltuğun altında düğmesi vardı. Basıyorlardı. Taksimetre tık tık atıyordu. Kornaya basınca da atanlar vardı eskiden. Ama şimdiki yeni taksimetrelere, aynadaki olan taksimetrelere herhangi bir şey yapamıyorlar yani. Hiçbir şey yapamıyorlar daha doğrusu.
Şimdi taksimetre mevzusu var. Taksimetre nedir? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş taksimetre var. Düğmeleri var. Müşteri bindi arabaya, startı veriyorsun, doğru mu? Basıyorsun on dokuz doksan, on dokuz ondan başlıyor, açılışını yaptın. Tekrar hemen ikincisine basıyorsun. Orada şimdi ne yazıyor? Açılış on dokuz. E kapanışı var yetmiş lira. on dokuz yetmiş. Okey. bir, iki, üç, dört, beş saniye, altı saniye sonra kendini sıfırlıyor taksimetre. E bu sefer e, müşteri tamam diyor, hiç binerken diyor bastı diyor, herhalde diyor yazıyor diyor. Aslında taksimetreyi açtı ve kapattı. Şimdi taksimetrenin en son bir limit var şimdi. Hani iki bin liralık bir yola gidersin. Buradan aldın yolcuyu, İzmit'e gittin. O şimdi en son yaptığın limitte olduğu için o hafızada kalıyor. Sıfırlamıyor kendini. Sen bindin, bir kilometre gittin yetmiş lira. bir ikide yetmiş lira okey. yüz lira okey. Ama o bin beş yüz iki bin lira orada devamlı sabit yazıyor. O cepte. Üçüncü tuşumuzdur bu. Müşteri biner, açarsın, kapatırsın, gideceği yere gider. Şimdi how much diyor. Şimdi bu how much demesinin nedeni çünkü taksimetrede bir şey görmüyor adam. E, görmediği zaman da ne diyecek? E, tamam geldik de kaç para vereceğiz? Acele etme bebeğim. Orta tuştur bu. Orta tuş. bir, iki, üç kere bastığın zaman bu en son hani üç hafta önce, bir ay önce gittiğin bir limit vardı ya, bin beş yüz altmış. O bin beş yüz altmış orada çıkacak. Müşteri onu gördüğü zaman vay diyor, yani neden diyor. E, expensive abi, İstanbul bura be. Normal yani. E, dolara çeviriyorsun. Ne dolar yapıyor zaten? kırk dolar, elli dolar yapıyor. Okey diyor. Yemin ediyorum sana o parayı oradan alıyor adam. Ne yazdı? En son nereye gitti? O limit neyse o taksimetre oyunu çok tehlikeli bir oyun. Ne kadar bizim borcumuz diyen böyle artistler var. Tık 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 beş yüz altmış. Nasıl beş yüz altmış? Ablacığım zam geliyor durmadan, senin haberin yoksa ben ne yapayım?
Abi şimdi taksiciler E, para kazanamıyoruz diye birçoğu ağlıyor. Peki o para kazanamayanlar daha fazla para kazanabilmek için çeşitli dalavere döndürebilir mi? Yani nedir bunlar?
Şimdi müşteri bana biniyor, bana diyor ki ya diyor food diyor, yemek yiyeceğim diyor. Okey diyorum, kebap, fish, e, no problem, Turkish kebap, okey. Bu diyorum güzel mi? Okey diyor. Şimdi benim ona gösterdiğim restoranların hepsi benim hak ediş alabileceğim restoranlardır. Sen benden ne istersen iste, ben onlardan hepsinden para alırım. Kulüp istersen hak edişi vardır. Yemek istersin, hak edişi vardır. Tatlıcıya gidersin, hak edişi vardır. Ya adam biniyor bana diyor ki ya diyor food diyor bu restoran. Le diyorum, o diyorum yaramaz diyorum. Bak diyorum o diyorum ne kadar kötü. Bir şeyler çıkarıyorum gösteriyorum ona, tamam mı? Okey diyor. Good diyor food diyor, nerede nerede yerim diyor. Geldik Sarıyer'e girdik. yirmi beş kilometre yirmi altı kilometre yaptık burada, Taksim'den aldım. Dedi burada good food. Ya you crazy. Bu da no good. Ah. Burası bu. Burası da bu. Wow diyor. How much? Ya, no diyor. Bilmiyorum diyor kaç para hani vereceğiz. Burası diyor. Uuu, rakı habibi. Çok ucuz. Rezervasyonunu iptal ettirdim adama. Rezervasyonunu iptal ettirdim. Adam aradım diyor ki bana. Bu diyor restoran okey diyorum. Hemen arıyorum. Selamünaleyküm aleyküm selam. Abi diyorum. E, sorry. E, what's your name diyorum şimdi adama. İşte diyor Niko. Ya diyorum Niko oraya diyorum rezervasyon yaptırmış. Evet abi diyor burada diyor. Kaç kişi yaptırmış? Dört kişi. Okey diyorum. Hak edişiniz var mı? Yok diyor. Tamam ben seni arayacağım. Getirir miyim lan ben bu müşteriyi sana? Getirir miyim ben bunu sana? Dört kişi abi. Dört kişi en kötü üç yüz lira para alıyorsun ya. Hop dön dolaş finalde Galata Köprüsü'nün altındaki balık restoranları da orayı da bilirsin. İçeri bir girersin. Hey diye seni çağırırlar. Amına koyayım çıkışta böyle gidersin, anladın mı? Ya bana bir zarf verdiler. sekiz bin lira para var. Dört kişi götürdüm oraya. sekiz bin lira para var. Hemen aradım. Alo selamünaleyküm. Aleykümselam. Ya dedim abi dedim. Bu zarfta dedim sekiz bin lira para var. Sen bu adama ne yaptın? Karın yüzde yirmi beşini veriyor bana. Geri kalan yüzde yetmiş beşi düşün adamlara ne bastın? Adamlar ya sekiz bin lira para ya ne diyorum sana abi. Bana diyor ki Çamlıca Tepesi'ne ya bırak oğlum Çamlıca Tepesi'ni. Ne işin var? Tık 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 Flamingo köy. <laughs> Anasının amında yüz yirmi kilometre ileride, anladın mı? Şeye Çatalca'nın aşağısında. Adam şaşırıyor. Şimdi aile bir de iki üç tane resim gösteriyorsun. Abi on, on kilometre dere. Leylekler var, flamingolar var. E, çocuklar görüyor, seviniyor. E ya burayı isteyelim. Tabii burayı isteyelim abi. dört kişi iki yüz elli, üç yüz de üç, altı, dokuz, on iki. bin iki yüz öyle. E, ulan bin iki yüzde şey geldi. Taksimetre. Okey burası güzel. Biz deri mont alsın diye müşteri ölürüz yani. Deri mont. Yani Zeytinburnu dericiler dediği zaman leather. Oh kral. Sen çünkü niye biliyor musun abi? Bir deri montun fiyatı yirmi bin dolar. Bu yirmi bin doların yüzde yirmisini yüzde yirmi beşini adam sana veriyor. Hak ediş adı altında veriyor. Abi İspanyolların en çok sevdiği şey deri ceket. İspanyol otele geldiği zaman ben seviniyordum. Niye? Niye? E, alıyorsun götürüyorsun leather diyor. Leather'ın kralı bende, gel come here. Come here bebeği. Hop.
Sahilden tam sahil. Taksimetre açmıyorum bile onlara. Niye? Ya bizim taksimetresini adamı nedir dedi bana ya. Dericiye götür dedi. Abi bir de üç dört kişi biniyor. Alıyorsun götürüyorsun. Ya iki tane üç tane poşetle çıkıyor. Aman Allah'ım diyorsun. Nasıl seviniyorsun? İçin içini yiyor. E niye? Hiç yoksa beş bin dolar bana para gelecek burada. beş bin dolar para gelecek abi.
Şimdi taksicilerin dert yanmalarını aslında biliyoruz ve taksicilere sorularımızı sorduk. Şimdi bir de vatandaşa dönelim, o taksiye binenlere dönelim. Onlar neler söyleyecekler bir bakalım.
Şimdi benim bir turistlerim vardı. Onlara yardım ediyordum. Ülkeye gelmiş, ilk defa gelmiş Türkiye'ye asistanlık gibi. Şimdi bir ara arıyorlar bana, akşam diyorlar biz restorana gitmek istiyoruz. Burada yakında otelde, otelden bir on dakikalık mesafesinde restoran var. Bir taksi sipariş edebilir misin? Tamam, Uber var. Uber sipariş ederim. Sipariş ettim. Taksi geldi, onları aldı. on dakika mesafeni bir mesafeli bir yol. A noktasından B noktasına on dakikalık bir mesafe. Şimdi yirmi dakika geçti. Bana misafirler arıyor ki diyor Halit biz yirmi dakika gidiyoruz. Şimdi yanımızda da ağaçlar var. Böyle bir çok büyük bir, yani uzun bir yol. Yani bu biz Sultanahmet'ten çıkmışız yani kesin. Ben diyorum tamam verin telefonu şoföre, ben bir konuşayım. Şoförüne soruyorum abi nereye gidiyorsunuz? Yani bunlar restoran uzakta değildi. Diyor ki ya bunlar bana demedi nereye gitmek istiyoruz. Ben de bunları havalimanına götürüyorum. <laughs> Diyor nasıl yani havalimanına götürüyorsun? Dedi ki ben sordum onlara nereye gidiyorsun, nereye istiyorsunuz? Onlar bana demedi. Ben dedim ya abi ben Uber'den nokta B'yi seçmişim. Restoran yazıyor diyor. Bilmiyorum ben orada görmedim. Neyse ben havalimanına gidiyorum. <laughs> Dedim şimdi insanı eğer bilmiyorsansa nereye götürmek lazım? Ha, havalimanına mı götürmek? Direkt ben bilmiyorum ülkeden çıkın yani. O, öyle, öyle mi mantık? Dedim ya tamam kavga etmeyeyim insanla. Dedim tamam ona geri dön lütfen, onları geri bırak yani re, şey restorana falan. Gelmiş şimdi gönder getirmiş misafirleri restorana. altı yüz T L diyor çıkmış. Bana da misafirler diyor bu bizden altı yüz T L istiyor. Onun fiyatı o zamanlar altmış T L elli T L'ydi fiyatı. Diyor altı yüz T L bizden istiyor. Dedim tamam şöyle yapın. Siz araçtan çıkın on mesafe, on metre mesafe yürüyün ve kaçın gidin. <laughs> E, araçtan çıktılar on metre mesafe gittiler, restorana gittiler.
Kaçtılar mı?
Şimdi şoför de sonra beni arıyor <laughs> diyor bunlar nerede bilmiyorum. Ben dedim dol- dolandırmazsınız, seni de dolandırmazlar.
Bundan iki hafta önce falan Sirkeci taraflarında taksiye bineceğim. Taksi bekliyorum. Taksiye binmek de orada imkansız yani denizin ikiye ayrılması gibi bir şey. Kalabalık var. İnsanlar işte otobüs bekleyen, minibüs, taksi bekleyen bir sürü insanlar var. Ben de kalabalığın en sonundayım. Yani herkes temizlenecek de belki bana denk gelecek. Yani imkansız gibi görüyorum. İş çıkış saati bir de kalabalık o yüzden de yoğun saatten dolayı. Taksinin biri geldi önümde durdu. Şaşırdım tabii böyle benim önce önümde durunca. Ben de açtım kapıyı bindim. Adama Şişli dedim. Sonra ben de o sırada telefonda hararetli bir görüşme yapıyorum. Mesajlaşıyorum. Hiçbir şeyin farkında değilim. Ben de taksimetre niye kapalı hayırdır dedim. Adam da döndü baktı böyle afalladı. Beti benzi aktı yani.
Taksimetreyi açtı, unutmuşum dedi. Yola devam etti. Gideceğim yere vardım, ücreti ödedim, indim taksiden. Bir süre sonra bu adam niye beni garipsedi, böyle bakınca niye beti benzi aktı diye düşündüm ki orada anladım. Zaten e, birkaç gün öncesinde saç ekimi yaptırmıştım. Kafamda da bant var. Adam beni herhalde Arap turist zannetti. <laughs> Bana geçirmeye çalışacaktı fakat tam tersi oldu. Yolun yarısını beleşe gelmiş oldum.
Arkadaşım İstanbul'a geldi ve birlikte havalimanından gittik taksiyle. Ama taksici hiç taksimetreyi açmadı. Ben onu fark ettim ama hiçbir şey söylemedim onu. Ee, güzel bir sohbet ettik onunla. O çok mutluydu. Ee, yani her zamanki gibi çok rahat, rahat konuya kadar geldik. Ve gelince o bize fiyatı söyledi. Ama bin lira istedi. Ve bir, bir buçuk sene önce bin lira değildi. O zaman da dört beş yüz maksimum fiyatıydı. Bu yüzden ben biraz sinirliydim. Ama yani ben arkadaşımlaydım. Bu yüzden yani kavga etmek istemedim hiç. Bizde sadece üç yüz var. Yani yoksa ben polisi arıyorum. Bu kadar.
Peki biz bir müşteri olarak, yani bu sizin karşılaşmış olduğunuz duruma benzer bir durumla karşılaşırsak ne yapabiliriz?
Böyle bir şey olursa e, her zaman yüz elli üç arabilirsin. Onlar her zaman sana yardım edecekler. E, hem Rusça hem İngilizce konuşabilirler. Bu yüzden yani bir şey olursa arabilirsin. Yani e, polisi aramak gerek yok ki bazen.
Şimdi taksiciler için işte hile, hurda, dalavere ya bunları yapıyorlar biliyoruz. Peki bunlara neden ihtiyaç duyuyorlar? Yani hiç mi kazanmıyor bu adamlar?
Bir taksi yevmiyesi iki bin lira yirmi dört saat için. yirmi dört saatin yirmi dört saatinde çalışamıyorsun zaten. Maksimum verimli olarak on altı saat çalışıyorsun. on iki saat çalışırsın. on iki saatin sonundaki o dört saat var ya, on altı saat dedim. O dört saat yarım yamalak çalışırsın. Ondan sonra çalışamazsın zaten. E sen güne zaten başlarken eksi iki bin bir kere yevmiyen var. Ki bunun içinde sigorta bazı şirketlerde hariç, bazı şirketlerde dahil. Artı bugünün petrol fiyatlarından en kötü bin T L'de mazot paran var. üç bin T L paran var. Eksi üç bin T L ile yediğin işin hariç güne başlıyorsun. En kötü şartlarda evine yirmi dört saat çalıştığın için bir gün çalışıp bir gün yatıyorsun. Ayın on beş gün çalışıyorsun. on beş gün çalıştığın için de en kötü şartlarda evine iki bin T L, iki bin beş yüz T L on beş günde para götürmen lazım. E, üç bin lira eksiğin vardı. iki bin beş yüzde onu toplayacaksın. beş bin beş yüz. O iki buçuğu toplamak için de beş yüz T L akaryakıt alacaksın. altı bin lirayla güne başlıyorsun. Eksi altı bin lirayla. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim. Geçen gün Eminönü'nden Sultanahmet'e otuz yedi dakikada çıktım. bir nokta sekiz kilometre. Taksici otuz yedi dakikada bir nokta sekiz kilometre yolu giderse para kazanabilir mi? Kazanamaz. Ya da dolandırılmaya zemin hazırlar mı? Hazırlamaz mı? Bu sefer niyet değişerek çalışır. E çünkü evine ekmek götüremiyor. Evine ekmek götüremezse adam her şeyi yapar.
O şoförün ihtiyacı ne abi? Senin bir yere gidip gitmemen beni hiç ilgilen. Benim ihtiyacım ne abi? Yövmeyi çıkarmam lazım, kirayı çıkarmam lazım. Şoför bunu düşünüyor. Ben bu adamdan ne alırım abi? Tüm mesele bu. Senin derdin beni zerre kadar ilgilendirmiyor.
Benim ihtiyacım ne? Ben senden ne kazanırım? Bunun nedeni de bunu zorlayanlar da mal sahipleri esasında. Hiç kimse çalmak istemiyor. Herkes helaliyle evine gitmek istiyor.
Peki ben bir taksiye biniyorum. E, haliyle dolandırılmak da istemiyorum. Peki bunun için nelere dikkat etmem gerekiyor?
Çağ artık teknoloji çağı. Herkesin elinde cep telefonu var. Tableti var, bilgisayarı var. Artık internetten online siparişle taksi rezerve edebiliniyor. Rezerve ederken de sana zaten fiyatlarını gösteriyor. Şu mesafe A noktasından B noktasına dakikayı yazıyor, varış süresini yazıyor, taksi ücretini yazıyor, gidebileceğin rotaları yazıyor, alternatif rotaları yazıyor ve bunları yazarken de alternatif ücretleri yazıyor. Tek burada dikkat edilmesi gereken yolcunun tamamıyla gözünü açması lazım. Bunlara dikkat etmesi lazım. Başka bir şeye gerek yok. Aplikasyon da kullanıyorsa aralıkları görecek. Yoldan da bindiği zaman bazı şeylerin bilincinde olacak. Gittiği yerin bilincinde olacak. Tarifeyi bilecek. Açacaklar, navigasyona bakacaklar. Güncel taksi fiyat listesine bakacaklar. Ortalama üç aşağı beş yukarı zaten fiyat ortaya çıkıyor. Yani sana yüz liralık yol için beş bin lira veren, dört bin lira veren yolcu zaten gel diyor. Gel ben müsaitim diyor. Bana gelebilirsin diyor. Bunu yapmayan müşteri dolandırılmayı hak eden müşteridir zaten.
Bu bölümde taksicilerin hilelerini, hurdalarını ve dalaverelerini sizlere anlatmak istedik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala mutlaka abone olmayı ve yorumlarda bizimle o başınızdan geçen dalavereleri paylaşmayı unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Ha bu arada herhangi bir ürün satın almadan önce ya da bir hizmete para vermeden önce bir kez daha düşünmenizde fayda var. Çünkü işin içinde belki de bir dalavere olabilir.